sekizinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları Anka Kuşu Yayınevi sayfa yirmi yedi. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekiz. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yirmi yedi Cevapları Anka Yayınevi. Hazreti Musa, A S S, kıssasından çıkarılacak sonuçlar nelerdir? Maddeler halinde yazınız. Cevap: İnsanları bir şeye inandırmak için sabır gerekmektedir. Bazı insanların inançlarını değiştirmek çok zordur. İnsanların bazıları kanıt olsa bile inanmak istemedikleri için inanmazlar. İnsanların yaptıkları kötü her şeye karşı vazgeçmemek ve sabırlı olmak gerekir. İnsanların bazıları iyiyi ve doğruyu göremez veya işlerine gelir ve kötülükten vazgeçemezler, bu yüzden akıllarına gelebilecek her kötülüğü yapar ve inanmazlar. sekizinci Sınıf Anka Yayınevi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yirmi yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.